Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rocket League oynuyoruz. Yanımda Ensar var. Nasılsın Ensar?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Ee, bugün Rocket League oynuyoruz arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Uzun zamandır video falan gelmiyordu. Allah, ben sürekli şey yapıyorum, at atmaya çalışıyorum diyorum da atamıyorum ya. <laughs> İşler falan oluyor, yoğun oluyorum. Ve gol geldi. Gol attık.
Ne güzel vurdun ha. Ben orada vuracaktım da.
<laughs> Ke- Seni görseydim salacaktım sana. Keşke salsaydım.
Tam uçuyordum.
<laughs> Olsun. Bu arada arkadaşlar ee, açıklamaya ya da yorumlara şey Ensar'ın videosunu e, pardon Ensar'ın kanalını paylaşacağım.
Ben kaleyim.
Oradan da Ensar'ın kanalına abone olmayı unutmayın. <clears throat> Başlığa da koyarım zaten. E, etiketlerim, onu şey yaparım.
Hayır, arkamdan.
Bu arada Ensar e, kaç like gelmesini istiyorsun e, bu videoya?
Ee, e, otuz.
otuz. Yani iyi, fena değil. Teşekkürler Ensar. <laughs> O helal.
Lan, lan götümle kork.
Ensar helal.
Tövbe estağfurullah.
Ensar bu hareketleri yeni başladı Ensar bu arada. Öğretmeye çalıştık ona da.
Gördün mü nasıl yaptım?
Gördüm gördüm. <laughs> Çok iyiydin ha, helal. Dur ben vuramadım.
<laughs> Ben daha düz süremiyorum bir de şey.
Vur Ensar.
Arka tarafıma sürdüm.
Aha adam vuramadı.
Arka tarafıma sürdüm bir de.
Evet de adam bomboş kaleyi kaçırdı bizim adam.
Arkadaşlar ben ne olduğunu söylemeyeyim. Yani e, küfürdür o.
Ne? Ben ben güzel bir şeyler yaptım orada. Nitro bekliyorum. Oyundan atmasın diye hareket ileri geri yapıyorum.
Arkadaşlar benim kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Go. <laughs> Evet arkadaşlar.
Asist yapmışım.
Helal. Oğlum çok kolay bir gol attım ha. <laughs> En kolay gollerimden biriydi bu.
Arkadaşlar bu arada ben az önce yani bir, birkaç saat önce Çınar'la şey yaptık. Ka Counter Strike videosu, videosu attık. Onu da izlemeyi unutmayın. Benim kanalımda.
C S G O arkadaşlar. Ee, aynen.
Hadi.
Ya Counter Strike de oluyor da.
Onu da, onu da izlemeyi unutmayın yani.
Aynen. Ensar'ın videolarında izlemeyi unutmayın. Ben bir arkada bir şeyler yapıyordum da telefondan, o yüzden A F K'ydım bir iki dakika. Geldim şimdi.
Ah beleş.
Hadi Ensar, hadi be. Nerede beleş, oraya yerleş yapamadım. Ortaladım.
Lan.
Ortaladım, koş koş koş.
Lan. Bir dakika şey oldu. Oyunum dondu bir anda.
<laughs> Aa, oluyor öyle ya.
Şey oldu, kastı. Hareket etmiyor bassam bile.
Aynen oluyor öyle. Hop. Ensar adamlara çok güzel pas verdin ha.
<laughs>
Ya keşke biraz daha sürseydim, öyle yapsaydım ya.
Hayır, çok hızlı gittim ya.
<laughs> Evet gördüm. Önümden
Ben bunu tenis gibi zannediyorum. Tenis zannediyorum bunu, çok hızlı gidiyor.
<laughs> tenis. O önemli değil ya. Senin videoda senin videoda da onu oynayacağız. <laughs> Arkadaşlar ee, takipte kalın. Ensar'ın videosunu da izleyin yani. Ensar'da <clears throat> Ensar'ın da güzel içerikleri oluyor. <laughs> Ya o normalde video çekmiyordu da shorts videoları falan atıyorduk ona. Ama şimdi aynen Antalya'da olmasaydı hesabı çocuk Antalya'da <laughs> açtığı için bilgisayarı götüremedi.
Antalya'daydık çünkü.
Masaüstü. O yüzden.
Masaüstü olduğu için
Ben benim bir garip bir şeyler yaptım orada. <laughs> O yüzden vuramadım topu.
kaledeyim ama. Ben kaledeyim.
İstediğin gibi oyna kanka sana. Bugün hiçbir şey demiyorum sana.
Gel lan vur. Vur vur.
Ensar sen de vur. Hadi be. <laughs> En azından topu uzaklaştırdın. Aa gol.
Ben
Aa Ensar. <laughs> Kendi kalesine attı. Adam kendi kalesine atınca sana saydı. Helal valla. Ensar'dan çok güzel bir gol geliyor. Ensar'ı alkışlıyoruz.
Vallahi ben duvara vurdum.
<laughs> on sekiz saatte on sekiz kilometre hızla atmışsın ha.
Vallahi ama. Nitro aldım.
Ya öyle yazıyor. Saatte mi bilmiyorum da on sekiz kilometre hızlı işte ya. Saatte demeyeyim.
üç saniye bile sürmedi, ne saati?
<laughs> Saatte on sekiz kilometre gidiyor. Top. <laughs> Ortaladım. Ensar vurursun sen ona. Uç. Aa, Ensar buna uç.
Aha.
Ensar uçmayı daha yeni yeni kavruyor arkadaşlar.
Ama çok iyi uçuyorum.
<laughs> Yeni yeni kavruyor işte. Hadi be, <laughs> yapamadım. Ama kimse dokunamadı. Ensar sana geliyor. Çık. Çık çık çık.
Allah!
Allah. Dur ben de ben de ben de. Dur. Hadi hadi. Aa nitro yokmuş ki ya. Nitro. Şu nitroyu aldım. Aha.
Ben Nitro'la kalede bekliyorum.
Helal. Bekle.
Sessiz ve sakin şekilde.
Ortaladım bizim adama. Kendi kalesine atmadılar ya. İyi bak. İyi.
Arka yaparsan sen şu anda bir vururum var ya.
Ortaladım biraz. Ya çok kötü orta açtım. Ne ortası? Bu orta ortamsı bir şey bile değildi.
Şu anda ba bana doğru top gelse ben buradan bir çakacağım.
Hadi <laughs> ya Nitro. Kavrayamadım arkadaşlar. Hadi.
Gol mü lan?
Yok değil ya. Değil maalesef değil. Oğlum uçuyorum uçuyorum bir şeyler yapıyorum. Top dibimden geçti orada. Çok heyecanlandım.
Biz yeniyor muyuz? Yeniliyormuş ya.
Yeniyoruz. <laughs> Ensar sana getirdim orada topu. Arkadaşlar iki maç yapacağız bu arada.
Sen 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 ne uğraşıyorsun?
Ensar çıkma bu arada, videoyu durdurmayacağım. Haberin olsun, çıkma. Adamlarınki gol olabilir daha.
Hadi on beşinci seviyeye geç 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 hayır.
Ensar oyundan çıkma, hazır ver kanka direkt.
Ben,
Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Durdurmakla hiç uğraşamam.
ben
Boş ver gruba.
ikinciyim.
Boş ver gruba. Ha.
İkinciyim.
Aynen senin gol var ya. Pizza time Ensar.
Bizim adam çünkü oynayamadı.
Aynen. Bizim adam rastgele dolandı ya haritada. <laughs> Sağda. Ama bak şimdi.
Ben yine
Herkesin oynadığı ve herkesin e, mesela iyi insan, iyi oyuncuların e, konuşamadım bir saniye. <laughs> İyi oyuncular bazı maçlarda kötü oynuyor ama e, bazı maçlarda da çok iyi oynuyor.
aynı ben.
<laughs> Aynı ben aslında o, o ben oluyorum.
O bizim adamı gruba alsana.
Yok ya, gerek yok, almayacağım. <laughs> Ya da alayım hadi. Neyse bir maç sonu hallederim. üç tur yapacağız arkadaşlar.
Gruba al.
üç tur aynen. iki dedim de üç olsun <laughs> hadi. Bugün uzun video gel uzun zamandır video gelmiyor ya. Bu arada Ensar ekibimizin yeni üyesi.
Hep yeniyor ya.
<laughs> Ensar'la her çektiğimiz e, Ensar'la sürekli video çekiyoruz ama hiçbirini paylaşamıyoruz. Lan ben neden vuramadım? What?
Ben nitro.
What? <laughs> Ne oldu? Bir saniye tamam.
Hep bir de hep bir de çekiyorlar. Yeni üye oluyorum.
<laughs>
Sonra bir şeyler oluyor.
Ya takma kafana ya. Bu sefer işte net, bu sefer net yeni yeni üyesin. <laughs>
Karşıda takımdakiler efsane oldu.
Bizim adam karşıda. Bizim adamı patlattım.
Bizi satmış hain. Hain satmış bizi.
<laughs> Hain.
Ha biz adamı grup. Biz adamı gruba almadık yani.
<laughs>
Nitro, nitro, nitro.
En kolay gollerden biri de buydu.
Yani
Yalnız benim dalışa baksana Ensar, nasıl dalmışım orada.
Geldi.
Balık şey Yunus gibi.
Kaleye.
Aa bendeymiş. Aa gidemiyorum.
Bizim adam çok kötü oynuyor.
Daha bizim adam topa mı değdi? Sıfır, sıfır şeyi var adamın. Yok o senmişsin lan.
Hı?
<laughs> Sıfır puanı var. <laughs> Bir de bizim adama laf yapıyorum var ya. Eşek.
Oğlum ben kaç saat çok nerede?
<gasps> Top, top bizim kaleye doğru gidiyor. Evet. Helal ne o? Adam az kalsın air, e, air dribble yapıyordu. <laughs> Nitrosu olsaydı yapardı.
Çınar.
Efendim. Arkam.
Ben sana Rocket League oynadım, tamam mı? Kabak hakkında.
Tamam. Hı hı.
Kemal'lerin falan da aramamıştım. İşte o sırada ne oldu ama ben oynuyordum, hani bu e-spor çalımı var ya.
Hangisi?
Hani sen duvardan sektirerek gidip gol atmıştın.
Ha evet. Şey Volt air dribble.
Onun aynısı. Sabah onun aynısını yaptım.
Helal ne? <laughs> Ama benimki bak al. Bak bizim adam bizde olsa böyle oynayamaz. Ama ben şey yapıyorum. Böyle duvardan sekiyor sonra e, gene zıplıyorum, topu havada kafamda böyle sektiriyorum, şey yapıyorum o.
İşte ben de aynısını yaptım.
Helal.
Yok hatta Kemal de vardı.
Kemal de vardı. Demedim valla. Ya <laughs> göremiyorum ki topu. Ya kavrayamadım topu. Aa, ama çok güzel. Hadi be. Ensar çok iyi şey yaptık orada, paslaştık.
Oğlum bizim adam neden giderek bana vuruyor?
Kanka işte bizim adam değil.
Ben, ben topa ben topa gidiyorum.
Bizim adam bizim adam değil. Hain.
Ben topa gidiyorum, beni ittiriyor.
Olur, olur öyle şeyler. Aa, kendi kaleme atacağım. Oh tamam girmedi.
Benim sayemde topu uzaklaştı.
Bak gördün mü, öyle bir top attım ki adam vuramadı bile topa. <laughs> Benim uydurma seviyesi.
Bu bizim adam var ya, o kadar kötü oynuyor ki şu anda.
Kanka bizim adam diye bir şey yok şu anda. kırk iki puanı var adamın. Senin on puanın var, tek sıkıntı o.
Benim
on iki, on iki puanın varmış.
abi ne alaka?
Ama sen yeni başladın.
Ne alaka ben?
Bu da bu da yeni başladı büyük ihtimalle de.
Ne vuruyorsun lan ikide bir bana?
Kanka yeni başla başlamış olabilir. Senin seviyedekiler yeni ya, o yüzden. Benim seviyede olsaydı böyle oynamazdı bu.
O senin seviyen zaten oğlum, beni sen davet ettin.
Tam onunla alakası yok ki oğlum. De, oyun dengelemeye çalışıyor. Ya <clears throat> neyse bir şey diyecektim de vazgeçtim, demeyeceğim onu.
<laughs> O videodan sonra abi.
Bir tane Ha?
O, o, o videodan sonra söyle.
<laughs> Onu söyleyemiyoruz videoda. <laughs> Aynen. Onu söyleyemiyoruz. <laughs>
Onu söylemiyoruz maalesef.
Aynen. Vurun. <laughs> Bizim adamlara tek dokunuşla çalım attım ikisine de. Oy, kendi kaleme çok iyi gol attım.
İnsan karşı kaleye zaten bu kendi kalesine attı.
<laughs> Harbi. Bak bak gole bak üf.
Hem, hem de kafa vurmuş.
Kafa değil oğlum bu e, vur, vurulmamış bir top. <laughs> Tarihte olmayan bir gol.
Wow.
Yo şeyle aya ayağının dışıyla. <laughs> Orta gelirse çok iyi olur. Hadi be, tam sola çekiyordum ama olmadı işte.
Asist benim olacaktı.
Aynen. Çok güzel sürdüm ama.
Aa!
Ya anca <laughs> bunu yapmazsam olmazdı. Chat'e baksana. <laughs> Adamların bütün golleri beleş ya.
Zaten bir tane golünü sen attın.
<laughs> Aynen. İşte beleşe diyorum ya. Hepsi beleş. Kendilerin
Gittin adama golü hediye ettin.
<laughs> Aynen. <laughs> Ben bizim adam
Bir tane golü benim sayemde attılar.
benim golüm en iyisi de.
Sen, bir tane golü zaten benim sayemde attılar.
Aynen.
Niye? Çınar bana vurmasan gol atacaktı.
Pardon, benim arkam dönük. Vallahi vallahi bilerek yapmadım.
Bak. Bana vuruyorsun bak.
<laughs>
Tam vuracağım bana vuruyorsun.
Ama gol attım en azından. Buradan. otuz bir saniye kalmış. Bu maçı çevirebilir miyiz?
Yok.
otuz saniye kaldı şimdi. Çeviremez miyiz sence bu maçı? Orta! Hadi lan! Oy! Ensar neler yaptı? Ensar yeni başlayanlara göre iyi oynadı ha. İyi oynuyor ha. Konuşamadım. Ensar bırak bırak. Ya neyse önemli değil, helal. Güzel çalım attım. Ama adam yüzünden göremedim ki ya.
Ya of, bitti.
Bitti.
Ensar çekil. <laughs> Ya önümden kafamda sektirecektim topu ya.
Oğlum gol atsa, gol atsan ne olacak? Bir saniye kalmış zaten.
Olsun gene de en azından <laughs> bir şeyler yapardık. Belki şans yüzümüze gülürdü. Ee, bir saniyede zaten bir başlar başlamaz bir saniye geçmiyor. Bir saniyede bir şey yapardı böyle.
Ben nasıl elli altı puanım?
Sen nasıl yüz alt... Ne?
elli altı puan ben nasıl oldu şu an?
Oğlum sen bana asist yapmadın mı bu maçta? Aa doğru, ben o golü atamamıştım.
Benim golüm olacaktı ama sen çaldın.
<laughs> Oğlum onu da atıp atamayacağım belli değildi ki. Bizim adam da geliyordu.
Aa, ben vuruyordum orada.
Bilmiyorum. Bizim adam da geliyordu ama. Oh be! Bizim adam gitti. Oh oyundan çıkmış. Oh! Arkadaşlar son turdayız bu arada. Onun da bilgisini vermeyi unuttum. Girin. Lan o neydi?
Kar, kar tıklamayız.
Son turdayız. Son tur. Counter'ı nereden anladın?
Bilmiyorum, öyle aklıma geldi.
Ensar neyse tamam. Ya oyun kastım valla. Oyun kasıyor hala, oyundan çıkıp çıkıp giriyorlar ya, o yüzden.
Ha, oğlum. İnşallah bize bot gelmez.
Gelmesin ya, gelmez şu anda ya, bizim takım dolu.
Evet.
Onları onlar oyundan oyundan çıkarsa anca gelir.
Kemal, Çınar.
<laughs> Kemal. Eh, efendim.
Kemal dedi ki yirminci seviye olursa sana on tane araba geliyor dedi.
on tane araba mı geliyor?
Evet.
Onu videodan sonra bir konuşalım. Videoda şu an bir şey e, videoda söylemek istemiyorum.
Doğru mu?
Videodan sonra söyleyeceğim. Pek bir, net bir bilgim yok ama gelmiyor diye biliyorum. Yani yirmi seviye <laughs> gelmiyor diye biliyorum da videodan sonra bir konuşalım onu. Bakarım, araştırırım ben bir. Net bilgim yok.
Orta anladım.
Ben vallahi şey garip garip hareketler yapıyordum orada.
Evet dedi.
Garip garip uçmaya <laughs> çalışıyordum. Geriye doğru bir şeyler yapıyordum.
Hayır hayır hayır. <laughs> Pardon. <laughs> Ya Ensar. Ensar troll müsün oğlum, ne yapıyorsun? Adam troll troll gibi. Troll dediğim ee, trollüyorlar ya o. Atın. Hadi gol. Lan ben nasıl attım? <laughs> Durduğum yerden gol attım.
A- adam atmıştı lan. Adam atmıştı onu. Sen nasıl attın?
Kendi kalesine atınca bana sayılıyor da son değenmezsem. <laughs> Oğlum.
Evet. Bizim adam attı.
Değmemiş ki. <laughs> Böyle bir şans yok. Arkamda kaldı. Ya bizim adam çekilse. Ya göremiyorum ki topu ya.
Benim videom.
Bizim adam arka arkaya gidiyor adam. Adam arka arkaya gidiyor. İzlesene bak şu bizim adamı izle. Bak bak ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyor? Bir de efsane lakab şeyi var. Lakabı var. Bu ne biçim efsane? Aa gerçi bazı oyuncular <laughs> bir maç oynuyor, bir maç oynayamıyor. Dur sal sal sal.
Efsane ne?
Hop. <laughs> Topu nitron bitmiş, ben orada göremedim.
Oğlum, bu bizim adam da bu bizim adam bana vurmaktan başka hiçbir şey yapmıyor.
Ya sinir oluyorum. Eğer eğer bu maçı kaybedersek bir maç daha var arkadaşlar.
Ben de ne oluyor?
<laughs> Evet.
Hayır.
Ya şu rezalet
Bari sen, sen hani sen bana uçma öğretmek için Draksaga falan vardı ya.
Dark Saga. <laughs> Oğlum.
He. İşte onu yapak bari.
Drak Saga. Dracula.
Onu yapak bari.
Yok yok, onu iki saat bekle bekletir o. <laughs> Aa gol. Oo, köpek balığı. Gittim kendime. <laughs> Alaaddin'in sihirli lambasını sattım. Gittim kendime bir saat attım. Submarina. Telif gelecek şimdi. Telif Marina. Telif gelin ya. Vurmayın. Vurma. Vurdurtmayın ya. Şu Black Panther'ı var ya, yok edeceğim.
Bu maçtan sonra ben çıkacağım ha.
Niye? İyi tamam, sen çıkıyorsan ben de çıkarım. Ensar'ın hiçbir işi yok bu arada. <laughs> Oynamak istemediğinden çıkıyor. Değil mi Ensar? Ensar atma sakın, kendi kalene atma.
Beni kendi kendime çıkacağım.
<laughs>
Neden atıyor?
Çünkü ben atacaktım. Çünkü ben atacaktım. Sana bırakmam ben o topu.
Bana bırakmıyor, kendisi atıyor.
<laughs> İşte kanka ben kendim atacaktım. Aa, sinir oldum.
Hile var hocam ya.
<laughs> Tamam tamam özür dilerim. <laughs> Hatamı kabul ediyorum. <laughs> Sana atma deyip kendim atıyorum. Sürdüm.
Arkadaş, arkadaşlar benim kanalıma abone olun ne olur.
<laughs>
yedi abonem var.
Çocuğun yedi abonesi var. Aga be. O nitronun. Aa dur bekle.
Onlar da arkadaşlar abonelerim de annem, babam, kuzenlerim. Biri dayılarım. Bu kadar. Yani. Ha, bir, bir tane de arkadaşım.
Biraz garip bir cümle kurdum da orada. <laughs> Ama arkadaşlar, beyler, arkadaşlar anca beleş atıyorlar ya. Böyle bir şey olmaz ki. Değil mi Ensar? Beleşten başka bir şey yapamıyorlar. Bak bunu da beleşe atıyorlardı. Bak ben sağ...
Sen kendi kalene at. Kendi kalene attığın için beleş olabilir mi?
Ha?
Kendi kalene attığın için beleş olabilir mi?
Evet. <laughs> Sonuçta kendi onlar atmıyor, biz atıyoruz.
Ya senin kafan var ya.
Ben de senin kafanı var ya. <laughs>
Se, senin zekan çok güzelmiş. Yani.
Seninki de ya.
Aa, aa. Yani zeki.
Oy! Gördün mü herkesi? Herkesi pazara gönderdim.
Yatırdı Ronaldo gibi.
<laughs> Üç kişiye yattı. <laughs>
Yo, Yunus gibi, Yunus, Yunus Akgün.
Yürü sakin. Üç kişiyi yatırdım ama bu maçı çeviremeyebiliriz. Bilmiyorum. Kerem <clears throat> o Kerem Aktürkoğlu da <laughs> şarkısını söylemeyelim, telif.
<laughs> Tam ben de söylüyordum.
Aynen. Telif atı da arkadaş. Anca beleş atı o. <clears throat>
<laughs> Devamı yok. Bip bip orayı bip bip. Sen videosu oraya bir bip bip atarsın.
Ya <laughs> çok sinir oldum. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Anca böyle şey.
Video kapa video kapanınca şey.
<laughs> Bu çok kötü, çok kötü gol attı. <laughs> Adam çok kötü gol attı.
Video kapanınca çıkar.
Bir benim attığım gollere bak, bir de adamın attığı gollere bak.
Zaten senin attığın gollerin hepsi kendi kendine.
Ha? <laughs> Yo, öyle değil bu arada. Harbi diyorum da öyle değil bu arada. Ben
Ya dört tane gol attım. Üçü kendi kalene.
biri de e, ikisi de şüpheli. <laughs> Pardon, biri de şüpheli.
Ha, beş oldu.
<laughs> Yalnız golü çalış şeyi. Eser sen doksan sekiz puansın. Ya bizim adam hiçbir işe yaramadı.
Ne?
Bizim adam hiçbir işe yaramadı.
Ama ben topu vuruyorum lan.
Bizim adam hiçbir işe yaramadı.
O adam kaç var?
yüz doksanlarda bir şey de sanırım, bilmiyorum.
Ben o adamın
O <clears throat> bir saniye. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Bir sonraki videoda ıı, sinir oldum çok biz. Black Panther. Evet arkadaşlar, videomuzu bitiriyorum. Kapanış yapmak istemiyorum. Bir, bir saniye. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.